Ay. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte demir adam olacağız. Şurada olacağım ben.
Tülün arasına girmeyin bize hani
Çoğu zaman buralardan falan geliyordu. Hatırladığıma göre. Hadi hadi. Güzel. Bu diyorum ya, yanlış. Artık yapacak bir şey yok. Uç. Uç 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 uç. Oh, kondum. Aa. Dur. Az önce ne yaptım ben? Ne yaptım? K. İtici. Hı? Orada arkadaşlar bakın. Dur. Gel bakayım zırhım. Şöyle bir şey var. Ay. Ona. İtici. Onu böyle havada bırakabiliyorsunuz. Bakın. Havada dondu kaldı. Bakın.
Batuhan bilerek atmadı.
Bu oyunda da size bir böyle bir hediyem. Nasıl? Güzel mi? Yani zırhınızı havada bırakabilirsiniz. Zırhınız yokmuş gibi davranabilirsiniz oyunda. Benim sayemde tabii. Bir gelsinler dur. Bir gelsinler. Beni dövmeye çalışan olur. Bak şimdi beni dövmeye çalışacak olur. Beni biri o. Ne oluyor? Uf. Allah. Hayır hayır hayır, maske de değil. İtici itici, var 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 var. Var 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 var. Al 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 al. Hop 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 hop. Hiç hasar almıyor. Ben de hasar almıyorum. Çok güzel çok güzel. Sadece benim zırhım kırıldı bu arada. Zırhım kırıldı. Kırılmadı ama eskidi. Aa. Aa, eskidi zırhım. Ne yapacağız? Zırhımız eskidi. Tabii ki de zırhımız kırılana kadar. Huu, Allah yanlış. Ulan. Benim götü yerde sürünüyor. Çok garip bir.
O uç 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 uç.
Batuhan mı aldı?
Hadi uç. Hop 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 hop. Hop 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 hop. En yüksek yere çıktım diyeceğim ben. Bak zırh. Bak bak. Normal. Bunun benim normal yap. Oyundaki gibi değil. Kalsın falan gibi değil. Tam şunun altı. Gelecek mi? Yok. Öyle bir şey yok ama. Bak. Arkadaşlar biz biraz kötü bir şey tuşunu seçtik. Daha en kötüsü. Aga. Kaç.
La Berkan, Hikmet'ten bile havalı kalıyorsun ya. Ne kadar bu cinste çocuksun ama.
Din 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 din.
Adam arasında 20 yaşlı fark var Berkan sen ya. Hayret bir şey ya.
Al.
He?
Al al al. Al Kaptan Amerika.
Hikmet 38 yaşında ya.
Al al Kaptan Amerika. Al al al. Al al.
Berkan en fazla 25 yaşında o ya.
Ne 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 ne.
Bıraksın ya. Onun yaşı orada yok ya.
Command. Oğlum kardeş zırhım en altta kalmış. Ben de böyle yapabilir miyim ki? Diyecek. Böyle oyun. Oğlum bizi kazıklıyor. Vay. Kaç. Udu. Aha. Uyarı başlangıç toplandı. Aha. Uçamıyorum. Enerjim gitti galiba. Yok. Gitmemiş. Uç. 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 Uçamıyorum. Galiba. Evet, uçulmuyor. Hadi. İtici. İtici de çalışmıyor. Maske. Ana maskem de gitti. İtici itici. Hemen bırak bırak bırak. Ah, gel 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 gel. Hop, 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 hop. Aldım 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 aldım. Oğlum bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne, yok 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 yok. Ama şimdi hop. Sıldım. Hoppa. Aga. İtici bırak bırak. Gel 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 kostüm gel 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 gel. Oğlum. Maske. Oğlum. Maske. Aç aç tamam maske. Teslim oluyorum. Tamam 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 tamam. Teslim oluyorum tamam. Oo. Hop. Hop. Hadi böyle yapmak istedim ya. Allah Allah. Sweet. Hop. Oh.
Kaç. Oh, oh, bak yaptım. Oğlum. Bak. Oh, uçup kaçabiliyorum. Oh, of of of, çok iyi, çok iyi bu. İyi oldu. Of, çok iyi. Ah, çok iyi. Of, daha vallahi uzak 80. Oh, çarpacağım. Ve çarptım. Benim hemen uzaya çıkmam lazım. Enerji bitene kadar uzaya çıkmam lazım. Dayak yedim. Videoda. Yuh. İtici. Uç. Hayır kostümüm. Hemen benim doğduğum yere gitmem lazım. Hemen hemen. Doğduğum yer, doğduğum yer tam da önümde. Tam da önümde. Hop. Yakınlaş, yakınlaş. 16'dan gidiyorum şu an. 16 çok hızlıyım. Evet, 16, 16 ama bu kaddi beni geçiyor. O 10, o 17 hızda olamaz. Fark attı bana. O zaman ileride. 17 hızla değil bu arada gerçek hayatta. Biz sadece 16 hızdayız.
Tamam.
Bilmiyorum. Ama koşan insanlar ne kadar hızlı onu bilmiyorum.
Mavişi.
Flash mesela. Videomda Flash yapmıştık galiba 350 hızında.
Sen benden geçer misin benim? Sen
Açar. Kaç saat olacak dedik de. Gittim az kalsın. Abi.
Senin gaganı değişti var mı? Bakayım bir ya. Bu kavunları beyaz mı?
<laughs> Uran man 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 man.
Bakayım bir parlıyor mu?
Hop. Vay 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 vay. Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Aha. Nasıl hızlandı? Oy. What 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 what? Oy çok hızlı. Arabalar hızlanıyorum. Uç. Ah, oğlum daha zaten şey. Bak itici itici itici, bırak bırak bırak. Hop o. Oy. Oğlum yürüme. Neyse. Artık yiyelim.
Vur.
Cins bir oyuncu.
Nisa, Nagihan neler o?
Mis bir oyuncuyu koymuşlar ya.
Vuramıyor senden.
Cins bir oyuncuyu koymuşlar.
Nisa.
Oy, çok kötü vuruyor. Nasıl yaptı bu adam bunu? Merak ettim ama. Hemen SS olacağım. SS. Bay bay. İtici. Hemen. Prime. Oy oy.
Nisa ne kadar isteksiz oynuyorsun ya.
Çok hızlı.
Geri zekalı ya.
Yes. Zindan saldırısı ne? Ya bu niye duvarlar? Oo. Benim şimdi buraya tırmanmam lazım. Tırmanamıyorum. O yüzden pençelerimi aç. Bunu döveceğim. Al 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 al.
Ben çirkini seviyorum.
Al al al. Senin zırhını da kıracağım. Gel lan. Korkma. Oğlum korkma, sadece döveceğim ya. Al al. Oğlum hiçbir şey işlemiyor buna, kaç. Dur gidiyor. Lan bu. Bunda da blok. At. Kalkan. Oy. Neyse arkadaşlar, bunda bay bay diyorum. Artık 12 oldu ya dakika. Ve bay bay.